Şimdi iktidarın ne olduğunu biliyoruz. Çokça anlattık. Yani ülkemizi felakete sürüklüyor. Burada şüphe yok. Hatta e, seçimden sonra da bir ekonomik yıkım geliyor. Tsunami geliyor. Bunlar bilinen şeyler bizim için. Ve çokça da anlattık ama sorun muhalefet ne yapmalıydı? Nerede hata yaptı? Çok kolay kazanabileceği seçimi niçin kazanamadı? Buraya biraz odaklanmak lazım. Ama siz de çok program yaptığımız için siz de beni tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Arkada genel e, yayın yönetmeni Alev Hanım da biliyor. O da çokça dinledi bizi. Şunu da yapmak istemiyorum Recai Bey. Hani ben söylemiştim, ben biliyordum. Narsist duyguları içinde, megalomani içinde bir şeyler söylemek istemiyorum.
Ben sizi tanıyor, ben sizi tanıyorum Türker Bey. Hiç o konuda yani aslında izleyicilerimiz de biliyor, tanıyor. Direkt sözünü esirgemeyen, ifade eden, yani ben yaptım, ben yettim demeyen, hele o diyenleri de az çok biz bildiğimiz için siz onlardan biri olma, o, o, olmadığınız kesin ve biliniyor. Ben de biliyorum, izleyicilerimiz de biliniyor, biliyor. Ama gerçekleri dile getirmek de yanlış bir şey değil tabii, o arada onu da söylemiş olalım.
Bir de muhalefetin yaptığı hatalara odaklanmak lazım ki. Hani e, öyle bir örnek de vermiştim ben. Yani siz eğer bir dersten çakmışsanız, zayıf not almışsanız, eğer hata bende değil, kardeşim ben çıktım anlattım, halk anlamadı. Ne yapayım? Halkın seviyesi bu derseniz siz sorunu içselleştirmemişsiniz demektir ve yirmi sekiz Mayıs için stratejik değişiklik yapamıyorsunuz demektir. Tekrar kaybedersiniz. Önce muhalefet bir şekilde bir durum değerlendirmesi lazım, yapması lazım ve nerede hata yaptık bunun altını çizmesi lazım ve ona göre de radikal bir değişikliğe ihtiyaç var. Şimdi seçime başlangıcına geliyorum. Bir kere bunun da altını çizelim. Bu seçim adil değildi. Dürüst olmadığı yönünde de özellikle sosyal medyada işte gelen haberlerde çokça emare var. Yani adil değildi, dürüst değildi. Şimdi e, ama biz bu konuları çokça dile getirdik. Yani ben katıldığım televizyon programlarında kimi zaman milletvekilleri de vardı. Dedim ki seçim güvenliği çok önemli. Seçim güvenliğine yönelik hangi tedbirleri aldınız? Özellikle iktidarın daha önce iki bin on yedide de yaşadık. Atı alan Üsküdar'ı geçti hukuksuzluğunu, tekrar kalkışırsa, bir oldu bitti yaratmaya kalkarsa ne yapılacak? Böyle bir eylem planı var mı? Reaksiyonlar hazırlandı mı filan? Hep bana şöyle dediler. Yani e, çokça, ya amiralim endişeye gerek yok. Bunları, bunları ifade etmeyin. Bak halkın moralini bozuyorsunuz. Her şey kontrol altında. Tamam mı? Problem yok, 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 yok. Dedim ki ya beni ikna etmeye çalışmayın. Bu endişelerin haksız olduğunu dile getiren eylemler, icraatlar yapın. Ama gördük ki bakın seçim güvenliği, sandık güvenliği, yirmi bin sandıkta gözlemci, müşahit olmadığı ifade ediliyor. Hatta bazı sandık başlarında çuvalların nasıl açıldığını, içindeki oyların nasıl değiştirildiğini, nasıl bazı yörelerde tak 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 mühürler vurulduğunu hep beraber e, görüyoruz.
Videolar yayınlandı.
Bir de seçim merkezi, yani bu çok önemli. Ben tabii e, mesleğim e, bu konuda e, bazı e, ne bileyim uzmanlıklarım dolayısıyla bu konuyu iyi biliyorum. Yani bir harekat merkezi, bir operasyon merkezi. Bu esasında neyi yönettiğiniz de o kadar önemli değil. Savaşı yönetebilirsiniz. Bir tabii afetin kriz merkezidir o, işte deprem olur, yangın olur filan veya seçim. Yani bir operasyon merkezini yönetmek çok önemli yetiler gerektiriyor. Bilgiler gerektiriyor ve deneyim gerektiriyor. Şimdi ben gördüm ki bu daha önce referandumda da söz konusu olmuştu. Geçtiğimiz Cumhurbaşkanlığında da bu harekat merkezi, ne diyorlarsa adına, seçim merkezini yönetemediler. Manipülasyon konusu kafalarda halledilememiş. Buna karşı bir e, ne bileyim reaksiyonlar oluşturulmamış. Bir de kimler yönetebilir böyle bir merkezi Recai Bey? Bilgili olacaksınız bu konuda. Deneyim sahibi olacaksınız ve yetenekleriniz olacak. Ne demek bu? Çünkü böyle merkezlere çok fazla sayıda bilgi akar. Bakın seçimlerde de böyle, tabii afetlerde de böyle, savaşlarda da böyle. Bu information'ı, bilgiyi bir resim haline getireceksiniz. Bu resmi anlamlandıracaksınız ve stratejinize göre avantaj sağlayacak direktifler vereceksiniz. Gördük ki burası iyi çalışmamış. Bunu bir bilgisayarcı arkadaşa emanet etmişler. Bu bilgisayarcı arkadaşın yapabileceği bir şekil değildi bu. Şimdi bu konuda ne bileyim bir içselleştirme yapılmış, bir değişiklik yapılmış mıdır? Öyle emareler alıyoruz, öyle şeyler söylüyorlar ama e, yeterince yine emin değilim. Bir de manipülasyonun ne olup ne olmadığı da anlaşılmamış. Bakın iktidar manipülasyona iki nedenle ihtiyaç duyuyor. Ne demek manipülasyon? Seçim sonuçlarını iktidar bizden en az iki saat önce biliyor resmi. Yani biz iki saat geriden geliyoruz. Halk olarak geriden geliyoruz. Belki de o Cumhuriyet Halk Partisi içindeki seçim merkezi olarak geriden geliyoruz. Bu ne avantaj kazandırıyor iktidara? Bir, manipülasyon yaparak, o dengeyi bozarak seçim merkezlerinde bulunan muhalefete yönelik gözlemcilerin ve müşahitlerde bir moral bozukluğuna neden oluyor. Sandıkları erken terk edebilmesine neden oluyor. Daha başka neye hizmet eder bu? Çünkü iktidar eğer fark açılıyorsa muhalefet lehine operasyon yapma imkanına kavuşuyor. Yani ne gibi? İşte sandıklarda provokasyon, seçimi durdurma süreci gibi. Ama on dört Mayıs'ta bu gerçekleşmediği için böyle bir şeye tevessül edilmedi. Yani böyle bir hazırlık içinde, çünkü başka türlü manipülasyona ihtiyaç yok. Ama ben bunu anlattığımda bana şöyle dediler Recai Bey. Ya endişeye gerek yok ki amiralim. İki saat geriden de olsa nasıl olsa e, ıslak imzalar olduğu için gerçek sonuç e, eninde sonunda belli olacak. Ne olacak ki iki saat, üç saat önceden farklı sonuçlar yayınlanıyor olsa? Ama bunun böyle olmadığını şimdi tekrar e, tekrar gördük. Şimdi gelelim e, iktidarın seçim e, stratejisine. Bir kere Cumhurbaşkanlığı seçimini ilk turda kazanamayacağını görmüştü. Hatta e, emin olun iktidarın bazı üyeleri, örneğin Savunma Bakanı, kim İçişleri Bakanı, bir anlamda nereye kaçtılar? Meclise çatıştı.
Ortada or, ortada ortada olmayan bir İçişleri Bakanı vardı. Daha seçim bitti de halen aynı gün ortada yok, açıklama yok, vesaire yok, hiçbir şey yok. Bu, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İşte ama şimdi şöyle, yani e, esasında seçimi kazanamayacaklarını, e, bir şekilde bakan olamayacaklarını e, ve e, koruma zırhına sahip olmadıklarından e, meclis çatısı altına, yani milletvekili olmayı tercih ettiler. Dokunulmazlık kazanabilmek için. Yani iktidar kafada hiç değilse önemli e, ağızları, isimleri, önde gelenleri seçimi kazanamayacağını düşünüyordu. Tek hedef neydi? Cumhurbaşkanlığını ikinci tura taşımak ve ağırlıklı olarak milliyetçi değerler üzerinden, İslami değerler üzerinden bir istismar ve muhalefeti P K K ve FETÖ ile işbirliği yapan, beraber hareket eden bir odak olduğunu göstermek ve Amerika Birleşik Devletleri'nin muhalefete destek vererek Erdoğan'ı devirmeye çalıştığı algısı yaratmaya çalıştılar. Bir de başarı hikayeleri yoktu. Ekonomi iflas etmişti. Onun için ne yaptılar? Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ve savunma sanayi projelerini bir başarı hikayesi olarak sundular. Şimdi muhalefet özellikle P K K ve FETÖ üzerinden yapılan bu algı operasyonlarına arzu edilen karşı çıkışları yapamadı veya yapmış olsa bile halkı bu konuda ikna edemedi. Bunda, bunda e, en büyük etkenlerden bir tanesi de şuydu. Özellikle milletvekili listesinde yeterince güven sağlayamadı geniş toplum kesimlerinde. Hani bir sürü örnek veririm ama bir tane örnek vereyim ki anlaşılsın diye. Bakın, iktidar size diyor ki FETÖ ile işbirliği yapıyor diyor. FETÖ'cüleri koruyor diyor. Böyle bir algı yaratmaya çalışıyor. Siz Ankara'da, Çankaya'da listenize FETÖ'nün Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı yaptığı operasyonun tetikçisini, tırnak içinde kullanıyorum bunu, halktaki algı bu. Yani bir anlamda bu kumpaslarda adalet mekanizmasını, yargı mekanizmasını kullanan FETÖ'nün tetikçisi algısını yaratmış bir insanı listenize koyuyorsunuz. Yani şimdi siz ne söylerseniz söyleyin bunu yok edemezsiniz bu algıyı, biliyor musunuz? Halbuki ne yapmalıydı Cumhuriyet Halk Partisi? Demeliydi ki Babacan'a, ya Babacan, Sayın Babacan, ya ülkemiz tehlikede, rejim tehlikede, demokrasi konusunda e, var olup yok olma mücadelesi veriyoruz. Burada kişiler o kadar önemli değil. Bakın siz bu ismi, bu beyefendiyi bizim listemize koyduğunuzda Ne yazık ki bu algı gerçekleşir. İktidar bunu yapmaya çalışıyor. Ne yazık ki biz seçmenimizi bile sandığa, yani isim vermek istemedim.
Sadullah Ergin'den bahsediyoruz değil mi? Ben söyleyeyim. Ben, siz söylemeyin de ben söyleyeyim. Yani Sadullah Ergin'den bahsediyorsunuz.
Yani
Evet, buyurun.
evet, evet. Yani daha başka böyle böyle isimler de var.